Ben genelde offline takılıyorum biliyorsun. Hayranlarım çok.
Anladım abi. Hop katıldım.
Give me a sign.
Hoş geldin. Bir dakika dön bakayım tipini bize.
Oğlum oyuna girmedim ben de. Ha. Selamünaleyküm.
Dön bakayım abi.
Ben Redneck'im kanka.
Ay. Tamam dön bir dön. Biz Cengiz'le dün konuştuk çünkü senin ne alma ihtimalin oldu. Abi gitmiş harbi onu almış.
Gerçekten bunu mu konuştunuz?
A- evet abi cidden bunu konuştuk.
Nider olsa o zaman.
Aga. İyi, let's go abi. Sanırım buradan mission alıyormuşuz.
Buradan Minecraft maceramıza mı başlıyoruz? Mission Select. Creeper Woods.
Aynen abi. Dur.
Recommended Power bir, Normal Difficulty.
View next. Aynen abi. Startlıyorum mission'ı. Difficulty default'ta. Ha tamam olur. Sen atmışsın galiba.
Evet, evet. Ben her şeyi kontrolümde seviyorum biliyorsun.
Yaz. Ee, güzel güzel. Güzel.
Abi healer yoksa oynamam.
Ya ne healer ya. Ne healer ya.
Ben ba ben de damage
Bu Doğan bu arada.
Abi.
atacağım abi, ben damage atacağım. Peki bu kim?
Şu an şeye baktın mı abi? Guide'larına bak.
<laughs> Guide'le abi en en efektif build buymuş bu arada. Kılıç ok değil. Bunlar şey mi, müzik box'lar mı lan? Mantarlardan mı çıkıyor ses?
Ben şu an seninle aynı şeyi izlemiyorum büyük ihtimalle. Ya önündeyim ya gerindeyim.
Sen A F K'sın.
Biz bir şey izlemiyoruz şu an, oyundayız.
Abi ben cutscene girdi bana lan, size girmedi mi?
Sen tutorial'ını yapmamışsın o zaman.
Ay delireceğim. Geldim S A. Evet arkadaşlar.
A S aga.
Okları alayım hemen.
Gildimize hoş geldiniz. Az giren çok çıkan gildi burası aga. Hadi bakalım. Siz, siz harcayın, ben lootlayayım. <laughs> Dur biraz müzik yapalım.
Başladık abi.
<laughs> Oğlum sıfır aim bütün...
Bizden çoklu ok atan kim lan?
Ben değilim. Cengo'nun çoklu ok atacak kadar oku yok.
Var var seksen tane vardı.
Ben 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 barbarım aga.
Oğlum
Farmlayın.
bunlar tek yiyecekler sanıyordum da pek tek yemiyorlarmış.
Kanka armoru falan var bunların ha, haberiniz olsun.
Onu ben bir alayım oğlum.
Şöyle bir emerald falan. Oğlum oyunun perspektifi...
Aga saldır saldır.
Saldır saldır kollarını.
Bir garip lan şeyleri. Ben tam kontrole alışamadım bu arada.
Ha, perspektifi kamera kontrolüne alışamadım ben de. Öldün aga. Müzik çalalım biraz.
Ben mi atıyorum lan çoklu oku? Harbi ben atıyorum galiba.
Aga yanlış notaya basıyorsun ofa.
<laughs> Bir dakika dur. Şu options'tan biraz daha açacağım sesini. Tamam böyle güzel.
Aa. Eğimi koydu.
Let's go.
Cross'u koydu. Zınk.
Aga siz saldırıyorsunuz ama.
Peki ok, oklar skeleton'dan mı düşüyor?
Allah.
Ben bütün itemları topluyorum. Hakkınızı helal edin bu arada.
Haram olsun kanka ne?
Ben item topladığımda size düşüyor mu?
Sanmıyorum.
Bir deneyelim. Hemen ben şuradan bir boss kesiyorum. Kite'layarak oynayalım aga. A- A'ya basarak.
Evet, Doğan'la alıştık abi yine.
Oh!
Nice.
Oğlum bu kadar kolay mıydı? Emerald'ları nerede harcıyoruz?
Find the caravan abi.
Tamam. Ok, çoklu ok atıyorsun aga, bize mermi harcatma hadi.
Aynen ben atıyormuşum.
Peki çoklu ok attığında bütün oklarını yiyor mu yani çoğunluğunu? Üçlü mü yiyor? Ne dedim ben ya?
Bakalım bekle.
Üçlü mü yiyor?
Ama hepsini öldürdün oğlum, dur bekle.
Pardon, özür dilerim.
Dur yüz bir. Ya göremedim ki.
Ok toplayın oğlum şuradan.
Dur kalabalık bir heh.
Evet.
doksan dokuz doksan sekiz bir dakika.
Ben Skeleton King farmlıyorum.
Yok lan tek yiyor. Tek yiyor yine.
E o zaman çok O P, nasıl yaptın onu?
Skill olarak onu açtım.
Ben istemiyorum ama bana balta malta verin işte.
Onu enchantladım daha doğrusu.
Kafama ok yedim. Biraz pot basalım. Pot cooldown'ludur umarım.
Bu şey ne işe yarıyor lan acaba? Fishing rod.
Şey stun mı atıyordu, öyle bir şey yapıyor galiba.
Oh.
Bir okusaydık onu. Fishing Rod'u ben inventory'den koymadım bu arada.
<laughs> Aga bu, bu güzelmiş abi.
Bir dakika. Artifact'i şöyle alacağım. Putsa bir dakika.
Bu chest falan çekmeye yarıyor herhalde ya.
Ha e, en hayır hayır en yakın şeyini mob'u yaklaştırıyor, çekiyormuş sana. Pulls the closest mob in your range.
Tamam gelin abi yanıma gelin. Yanıma gelin.
Ay, supply here dedim yanlışlıkla.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak abi burada bir şey var gel.
Ne o? Karavan mı?
Gel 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 gel.
Karavan mı? Onunu ya kanka.
<laughs> Dedim belki
Ya şakalara bakar mısın abi? Kaç, kaç I Q bu?
ben <laughs> kardeşim ne bileyim belki çalışacak diye şey yaptım.
Allah, nereye sıktım lan? Bravo. Şöyle.
Perspektifi bir tık ilginç ya.
Tam Diablo gibimsi ama çok fazla üç boyutlu aksiyon olduğu için oyunda.
Aynen.
Sanırım ondan bir problem yaratılmış.
Yanlış yerden sıkıyorum.
Peki F biri deneyen oldu mu?
Hmm, hayır. Bir neymiş?
Ha, bir içinizden birine teleport atabiliyorum. E, bildiğin Ender Pearl.
A- aynen, aynen gördüm.
Okey okey okey.
İyi ya stunlıyormuş da.
Biraz stunlatan. Ha, stunlıyor. Çektiğinde stunlıyor. Oğlum LoL'den o kadar alışmışım ki A'ya basarak kite'lıyorum hero'ları, şeyleri, mobları.
Çal abi, çal abi.
A, T N T?
Lan.
Oğlum patlayacaksın mı?
Aga ne oldu?
T N T şey almış olabilir misin? T N T almış olabilir misin?
Aga bir dakika.
Kanka!
Allah! Oğlum.
Bunu böyle denemememiz lazımdı bence ama.
Oğlum ben ne bileyim. Sağ kliğe bastım attı yani.
<laughs>
Hop bunları hızla. Kaç emerald'ınız var sizin şu an?
Zzz. otuz dokuz. Ben bakıyorum.
Benim otuz yedi.
Ben, ben biz niye yukarı gitmedik de buradan gittik peki?
Farklıymış. Herkes ayrı veriyor.
Biliyor muyuz karavanın nerede olduğunu? Yoksa yola mı gidiyoruz?
Yeah, ben yürüyorum ben şu an sadece. Çıkayım
Bence buradan yürünmüyor. Burası bitti kanka. Çık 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 geri çık.
Aga.
Bak tam olarak öngörmüşüm ya.
Evet abi yukarıyaymış.
Gerçekten müneccim şeyi yemişim.
Bu doğru abi. Doğru.
Müneccim toynağı.
Müneccim toynağı da yemezsin bu arada.
Ben, ben genelde müneccim toynağı yiyorum.
F bir teleport. Okey onu çözdük. Rayon'a bak maşallah oyunu üç kere bitirmiş gibi gidiyor ya. Biliyorsun galiba kardeş.
Hiç umurumda değil kanka, o Minecraft Pro'su.
Bak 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 bak. Oğlum burası biraz skeleton ya.
Ne güzel işte.
Ben atladım abi.
Aa, spawnerlar var.
Lanet olsun.
Spawnerlar, level up oldum, bir şey oldum.
<laughs> Dur oğlum dur sakin.
Bu spawner mı?
Şu chest'i siz mi işaretlediniz orada?
Değil. Ha, ben yanlışlıkla yaptım onu ya.
Bir dakika dur.
Ne? Supplies here, ha şu.
Ben level üç oldum.
W'ye bastığında supplies here diyor.
Daha açamıyorum. Okey bu.
Biraz sakin bir ortama gidersek ben bir şeyler yapacağım da.
Skill up nerede? I mı? Değil. I inventory. Skill up'ı nereden yapıyoruz? Level up'ı ya da?
Ya I'dan silahına basıp yapıyorsun.
Ha. Hmm. Freezing, Sharpness, Prospector. Beni bir korusanıza.
Ah, vurdu ya.
Okey.
Sen iyisin ya şu an. Sıkıntı yok.
Tamam.
Cengiz Cengiz saldır.
Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Kesemiyor muyuz ya? Aga be.
yüzde yirmi chance to trigger.
Şimdi buradan devam ki abi.
Wild Rage.
Buradan dümdüz karşıya devam edeceğiz de sağda solda da bir şeyler var. Bir arayalım.
Okey. Find the caravan. Ha, yukarı çıktık mı?
Bulabildin mi bir şeyler Cengiz?
Cengiz. Cengiz tryhard abi.
Kapalı mik abi.
Hmm.
Yok.
Şey. Gerçek bir <laughs>
O da olur kanka. Kanka adamlar yıldırdı bizi, bu ne?
pot alın abi.
Hepsini gömçürdüğün için kanka sen bize pek bir şey kalmıyor da neyse.
Oh!
Artık diyecek bir şey yok.
Come here diyor, bak bak. Dokuz, bulduk, chest bulduk, chest bulduk. Gel gel. Nasıl açılıyor?
Geliyorum abi, geliyorum bir saniye.
Emerald topladım abi. Teşekkür ederim.
Bütün okçuları kestim aga burada galiba. Bir tane kaldı.
Herkese ki eşit emerald mı düştü peki?
Hayır, bende kırk iki var mesela şu an.
Hayır.
Ha, ben, ben de şu an yetmiş bir var abi.
Bende elli var.
Bende kırk dokuza çıktı şimdi bunu olmuyor.
Cengo ne kilo çıkı çıktı ha. Puşt.
Abi hepsini yiyor işte.
Demek ki düşmüyormuş aga.
Böyle bir şey yok abi.
Demek ki herkes eşit değil, açana düşüyor.
Sen alırsın artık Cengiz, tam yavaş abi.
Dur, burada solda da yol var ha. Gidiyorsunuz oraya da.
Bir buradan bakalım. Biz her zaman ilk gittiğimiz yola yola gideriz biliyorsun Cengo'cum. Bizde geri adım yok aga.
Bizim yolumuz yol değil oğlum ama. Öyle de bir problem var.
Ah, koyun, inek bir şeyler, onu da çalayım abi ben.
Acımıyorsun ki kardeşim. Bu ne lan? Aga ben bir şeye tek attım burada ama.
Oğlum ben okuma skill açtım ama onunu avradını yediğim damage'a bak baltadan. Her şey sağ klik atar oldum ya.
Aha chest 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 chest.
Emerald, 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 emerald.
Oh wait, Hunter's Armor mu? Aman aman.
Bu ne?
Güzel.
Ay köpek aldım lan. Ha, köpek almamışım.
Evet beyler.
Köpek, <laughs> köpek aldım.
Armor'umuz hayırlı olsun. Bu neymiş?
Armor'u nereye koyuyormuşuz?
Ha, daha alamıyormuşum zaten.
Armory'e.
Okey, nice.
Ah oğlum gerçekten kurt oldum lan.
Ben bir hızlı gideyim de önden item düşür.
Artık tam bir redneck'im bu arada ya.
<laughs> Ne düştü abi sana item olarak?
Wolf's Armor.
Anladım abi.
Ben köpek düştü sandım.
Bu ne?
Bura ne? Cengo bir şeye girdi.
Al.
Aşağıda örümcekler ve chest kafalı domuz var abi. Bunu fark ettiniz mi?
Dur dur ben geride kaldım.
Kim girdi o zaman buraya?
Cem girmiştir.
Ben girdim ben.
Cem Yamyam girmiş.
Bir şeyler buldum ben burada ya. Size düştü mü?
Ben aldım yerden. Cengo'ya düşmedi galiba.
Tamam. Çıktım abi. Yok abi.
Cengo bize teleport atmayı denesene.
Aga nereye girdin?
Bir tane ev var burada sarılı.
Ha o.
Map'ten bak.
Kırmızıdan giriliyor direkt aynen.
Eyvallah.
Aşağısı güzel. Farklı bir... Ee...
Sadece Minecraft'taki şeyler mi var? Bosslar mı var acaba? Yeni bir şey. Oha! Sta stun atıyormuş abi.
Bosslar büyük ihtimal Ghost Master ya.
Örümcek ağı.
Bir tık daha farklı bir şeyler ekleselermiş ama keşke.
Eklemiş de olabilirler gerçi. Bir şey aldım ben. Shadow Form aldım.
Allah, bir dakika.
Shadow Form aktif ben.
Bir dakika abi. Kılıcımı aldım yeni. Let's go. Çift.
Level mi atladın?
Oha bir dakika. Two-handed lan benimki.
Nereden aldın aga onu?
Yere, yere düştü. Aldım direkt.
İnanılmaz. Bakayım bana düştü mü?
Oha baksana.
Bakacağım.
Kılıca.
Aman ha, bize de bir şeyler düşer oyun. Gerçekten hiçbir oyunda şanslı değiliz galiba.
Yayıncı focus atıyor abi oyun şu an.
Gerçekten inanılmaz.
Bu baya güçlü bir şeye benziyor. Okus aldım galiba. Let's go.
Şöyle şuraya, şöyle şuraya. Hop zınk diye.
Oha tek atıyorum lan. Tamam. Bu güzelmiş.
Şöyle farmlayalım. Abi ben stun mı yedim? Ha, Morgana stun'ı yedik abi biraz.
Aynen örümcek stun atıyor abi.
Bir müebbet. Elis.
Sizde havai fişek var mı abi skill olarak?
Var. Var var. Şey tutorial'dan gelmedi mi o işte?
Var var.
Aha dedim farklı mı geliyor acaba?
Aynen. Özel miyim diye düşündüm bir anda.
Oğlum ben böyle side step atsam bu arada. Dedim ve stun yedim.
Üf.
Süper abi. <laughs> Map'e bakıyoruz
Critical.
Burada iki tane Emerald kutusu
mu?
Ben niye bu kadar hızlıyım?
var bu arada. Bir gelsenize geri.
Evet.
Bir şey
Geldik geldik geldik
Geldim geldim.
soracağım.
geldik geldik. Aldım.
Şunu açınca sadece bana mı geliyor, sizlere geliyor mu?
Açtım.
Bana da düştü buradan.
Ha okey.
Ama öncesinde açtıysan gelmedi bir şey.
Bana da düştü.
Açtım lol.
Aga sattın ama bizi, böyle olmaz.
Ya sen galiba şey aynı vision'daysak düşüyor. Yani ben Cengo ile göt göteysem düşüyor, sana düşmüyor mesela.
Aynen.
Orayı ne oluyor lan? Free the Villagers.
Oo.
İyi ben sağdan gidiyorum abi, Allah'a emanet.
Allah yok abi.
Tamam siz takılın hadi.
Oo burası kalabalık.
Oo.
Artık artık değil abi.
Tamam hep beraber gidiyoruz. İnek minek inek kesiyor kanka.
Bu ne abi, bunu kırdım beline.
Niye inek kestin ki şimdi?
Abi i- i- ineği şey sandım lol.
Saldım Mevlam. Aa bu karavan mı? Girilmiyor aga, devam.
Herkes aptal gibi aynı yere tıkladı yani.
<laughs> Dedim sağ klik attım vallahi. İnek.
Aga salın, kılıç ustanız geldi. Sal sal sal.
Ben emerald topluyorum sizin için.
Hop çıkalım.
Tamamen sizin için.
Hop gel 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 vs vs vs. Hop sana da bir tane ok.
Bu salak savaş falan mı ediyor?
Sana da bir ok.
Savaş falan mı açtı?
Sana da bir ok.
Shadow form bastım.
Sana da bir ok.
Shadow form bastım.
Skill'lerimiz yok mu acaba ya? Böyle sağlı solu şekilli şukulu bir şeyler yapmayacağız mı?
Bence olmalı. Büyücü müyücü var oğlum burada. Mage var mage. Buff ver buff buff buff. Heal bas heal. Papazı vurdum.
<laughs> Papasa vurdum ne?
Ninjalar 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 sağdan. <laughs>
<laughs>
<laughs> Papasa vurdum ne?
Aa, yeni bir kriz çıkardım. Bu ne? Find the exit. Kolay oldu.
Papaz papaz. Tamam kestim.
Kanka sen din düşmanı bir pagansın.
<laughs> Kardeşim biz Ragnar'ın izinden gideceğiz.
Ragnar'a Ragnar ölüyor.
Ha buradan yukarı çıkmak yok mu? Oha varmış lan.
Arada spoiler verdim.
Şunu ben bir düzgün dur şunu.
Chest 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 chest. Supplies here.
Ses ses.
Allah ekmek. Allah bir ekmek daha. Allah bir ekmek.
Ben baş aldım abi.
Aa az önce chest'ı full açmadım.
Niye böyle oldu?
Galiba biz abandık hepsini.
Evet sanırım.
Ben baş aldım abi. Güzel güzel. Olur. Var bunlar.
Sen yine aç mı kaldın? Tamam ben sana ekmek atarım. Çok ay heal bastım yanlışlıkla.
Yok abi. Gerek yok.
Ekmeği slota koyalım da azıcık pasta yoksa ekmek.
Allah. Cengiz sen biliyorsun bu oyunu galiba. Oynamışsın daha önce.
Marie Antoinette. O stun'ı yemedik. Hop Shadow Form'u da ben alayım aga. Siz alabiliyor musunuz mesela Shadow Form'u?
Yok. Görmedim yani.
Ah çektim, vurun. Ne olur vurun. <laughs>
Aga ben de yanlışlıkla pot içtim biliyor musun ya?
Bunlar var. Bunlar var abi bu oyunda. Bu oyunun özünde bunlar var.
Creeper indiriyordu var ya kafama. Benim arkamda ne, ne oluyor lan bana şu an?
Emerald'ları Emerald'ları round sonunda mı harcayacağız acaba? Burca patlayacak. Oğlum Metin iki gibi otofarm hilesi yok mu bunda da?
Bol keseden ok atıyor biri. Ben böyle sol alta gidiyorum biraz ama.
Ee, burada bir şey yok. Sola gidin, sola gidin, sola gidin zaten. Ben kendimi e, feda ettim.
Cengiz de buradaymış zaten.
Ufak bir denek olarak.
Tamam. Nereye? Sağ tarafa.
İyi, iyi, iyi.
Oğlum buradan bir garip ses geliyor. Ghost var galiba lan. Şu an.
Au sesini duyuyorsun değil mi? O benim üstümdeki armordan çıkıyordur.
Yok hayır. Yok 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 bekle.
Kanka bence o vadide bir kurt havası yaratmak için yapmışlar onu.
Ama direkt Ghost sesiydi.
Gaz sesi değil, gaz sesi daha böyle <laughs>
Tam zaten öyle geldi.
Hayır, au diye geliyor. Kanka biz de küçük kurt olmasak... Burası da kapalı bu arada. Cem'in leadlediği her yer kapalı abi.
Evet abi fark ettim.
Cem'i takip etmiyoruz.
Aa bir dakika dur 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 dur. Bir dakika buradan soldan gidiş var ha.
Evet kanka, map de orayı gösteriyor zaten.
Buraya bir bakalım.
Müzik yapacağım ben Cem'e Cengo'yu beklerken. Ah!
Aga.
Oh, onun avradını. Topla topla.
Aga nasıl buldum ama? Toplu toplu Cengiz'i yemedim.
Sword aldım, sword aldım.
Bana ok verdi abi. Aynı bow mu bu? Aynen. Aynı bow'dan verdi abi. Ben bunu bir salvage'layayım. Terto.
Sword on altı on on altı aynı sword'dan vermiş.
Bunu da
Süper az.
Aa güzel. Güzel. Tamam. İtem şeyi geri veriyor.
Salvage'ladım ben bunu. Aa bu ne? Ha bunu girmişiz zaten. Aa buna level basabiliyorum. Whenever you use healing potion you also create random food items.
Var abi.
Aa! Çok güzel bir şey çıkardım. Benim üstümdeki armor'a bir level basabiliyorum food bilmem ne diye.
Tamam.
Bastığımda abi, heal bastığımda aynı zamanda random yemek düşürüyor.
Yemek yeniyor mu peki?
Yemek ne, ne boka yarıyor bilmiyorum. Benim üstümde iki yüz elli tane falan ekmek var büyük ihtimal ama.
Ne halta yarıyor ben anlamadım. Ben de sıfır abi şu an.
Cam basıyor olabilir belki de potion gibi.
Ama inventory'de gözükmüyor. Ben mi göremiyorum? Keriz miyim acaba?
Estağfurullah oğlum.
Yemin ederim gözükmüyor inventory'de. Allah belamı vermesin ki gözükmüyor abi.
Sen neyle koşuyorsun lan böyle?
Shift diyecek şimdi.
Yok, item düşürdüm ya hızlı koşmayı sağlayan basıncı.
Ha, charge'lıyor.
Anladım.
Ben bu teleportu kullanacağım.
Anlamış ki. Aa seviye almışım.
Teşekkür ederim abi.
Oley be.
Ben teleportlanana kadar üç yıl geçti abi. Teleport anlık değilmiş.
Tepeden iniyorsun lan bayağı ilginç bir şekilde. Bu level atlamanın şeyi ne? Ha, fazladan puan mı veriyormuş aynen.
Oğlum beni nereye soktunuz? Item düşürüyorsun aga. Aa, item upgrade'liyorsun, item düşürüyorsun ne ya? Beyler bende bayağı bir ok var. Ben biraz ok kasacağım.
Bende bayağı bir ok var. Ben biraz ok kasacağım. Peki abi.
Aa, oğlum takla attım lan.
Alo. Oyuna takla atmak varmış abi.
Duyuyorum. Neyle attın abi?
Space.
Aa evet abi, sağ ol. Öğrendiğim iyi oldu.
Rica ederim abi.
Komik bir şey ama efekti bu arada.
Bir şey değil mi? Efektleri çok başarılı yapmışlar.
Aynen. Şey olmuş.
Aa koyun. En gereksizini kestik aga. Ben olaya böyle dalacağım. Papazların arasına daldım. Ufak bir tekke ve zaviye katliamı yapıyorum.
Ben kaçırdım her şeyi ya. Aga.
Aga öldüm.
Kestiniz hepsini.
<laughs> Öldüm. Heal basın. Buff verin. Bir şey yapın. Öldüm.
Buf bas buf buf buf. Lan ben niye sıkıştım buraya?
Tamam canım doldu. Emerald toplayayım biraz.
Gel gel burada da var kutu hop.
Hop biraz daha Emerald.
Emerald'ları burada.
Cengo aç kaldı abi. Cengo'ya ekmek bile kalmadı.
Arkada bir yer vardı yine, oraya gelelim bence önce.
Nerede?
Bakayım.
Map'ten bakıyorum ama ayrıca bir şey göremedim.
Cengo teleportlandığı için abi, biraz hızlı koştuğu için kendileri.
Oh wait, yokmuş.
Dön abi.
Dön abi, dön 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 dön.
Yok yok fuck go back. Dedi ve büyük ihtimal Emerald'lı chest açtı abi.
Şşş.
Buradan düşülüyor mu aşağı? Düşülmüyor. Bir denedim.
Yok.
O salaklığı çünkü bir tek ben yapabilirdim bu ekipte.
Düşmedim ya. Estağfurullah kanka. Ne alakası var?
O zaman ben mevzuya yine dalıyorum böyle. Papaz mapaz dinlemem.
Allah ben de direkt uçtum aga. Başka var mı chest kaçırdığımız falan sağda solda?
Sanırım yok.
Let's go o zaman abi. Çıktım ben buradan.
Dirildi.
Ne kolay gelsin. Oley be. Villager'ları koruduk be.
Creeper Woods. Yes, victory be. Victory be.
Oley be. Oley be. Çok zorlandık be. Ama başardık be.
İyi abi, ilk bölümün sonuna geldik o zaman.
Bence
Kendinize çok iyi bakın.